Selçuk Bey, hayırlı olsun diyelim. Nef e, yine farklı bir projeyle daha karşımıza çıktı. Tabii sponsorluk anlamında geçtiğimiz yıl Galatasaray'la bir sponsorluk vardı. E, bu sefer daha farklı, daha global bir sponsorluktan bahsediyoruz. Barcelona ile bir işbirliğine gittiniz. Detaylarını sizden dinleyelim.
Ee, tabii ki aynen dediğiniz gibi geçen sene futbol camiasına, futbol dünyasına, sponsorluk dünyasına Galatasaray'la adım attık. Ee, bizim için oldukça da güzel bir gelişme oldu. Ee, hem Nef'in tanıtımı açısından hem de taraftarlara Nef'i daha iyi duyurmak açısından oldukça bizim için etkili bir e, aktivasyon ve sponsorluk oldu. E, biliyorsunuz Nef altı yıllık bir şirket ve ilk kurulduğu günden beri bir dünya markası olma yolunda adımlar atıyor. Bütün kampanyalarını, bütün vizyonunu, bütün stratejilerini bunun üzerine kurmuş durumda. E, bu anlamda Galatasaray'dan aldığımız güzel elektriği, e, spor dünyasına adım atmanın verdiği heyecanı bir üst seviyeye nasıl taşırız e, diye düşündüğümüzde aklımıza tabii ki dünya devlerinden biriyle bir sponsorluk anlaşması geldi. Avrupa'da beş altı kulüple görüştük. İngiltere, Almanya ve İspanya'da, ama hep gönlümüzden Barcelona geçiyordu. E, çok kısa bir süre içinde de bir, bir buçuk aylık bir süre içinde de Barcelona sponsorluk anlaşmamızı finalize ettik. Bugün de bunun basın toplantısını yapmış durumdayız.
Peki bu anlaşmanın içeriği ne? Biraz sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki bu üç yıllık bir anlaşma. Ee, öncelikle bütün Barcelona'nın logo, e, futbolcuların e, ve maçların, hatta stat görsellerinin, yani Barcelona'nın elindeki tüm değerlerin e, reklam ve tanıtımlarda kullanma hakkı e, bize ait. E, diğer sponsorlarda olduğu gibi. E, onun dışında çok ciddi ağırlama, yani hospitality dediğimiz e, maçlara e, misafir götürme, e, çeşitli orada statta ve Barcelona'nın olduğu yerlerde aktivasyon yapma, çeşitli eventlerde bulunma, e, kurumsal iletişim aktivitelerini beraber yapma e, haklarımız var. E, onun dışında Barcelona'nın yaz okulları var biliyorsunuz, oldukça popüler ve oldukça iyi yönetilen. E, onlar zaten Türkiye'de yer alıyor ama bunun e, ağını genişletme, Nef projelerine Barcelona spor okullarını entegre etme gibi planlarımız var. Barcelona'nın henüz bir İstanbul'da bir e, resmi mağazası yok. E, o anlamda da bunun için beraber bir adım atmaya oldukça istekliyiz. Onu belirtebilirim ve bizim aslında en önemli e, ortak yönlerimizden biri de vakıf işleri. E, oldukça etkili bir Nef Vakfımız var biliyorsunuz. E, dağıtılabilir karımızın çok büyük kısmını aktardığımız ve sosyal sorumluluk aktiviteleri yaptığımız. Aynı durum Barcelona için de geçerli. Barcelona Foundation var. E, çok aktifler, oldukça iyi bir e, vakıfları var. E, vakıflar olarak da iki vakıf olarak da ortak beraber projeler geliştireceğiz.
Önümüzdeki dönemde daha farklı sponsorluklarla sizi Nef olarak görecek miyiz?
E, Galatasaray'la beraberken Barcelona aklımıza gelmemişti. E, <laughs> e, şaka bir yana Barcelona bizim için e, şu an yani spor dünyasında en üst seviyelerden biri. E, şu an için herhangi başka bir e, sponsorluk şu an için düşünmüyorum ama ileride belli de olmaz diyoruz.
Belli de olmaz. Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.